Değerli arkadaşlar merhaba. EKYS çözümlü testlerime devam ediyorum. Değerler eğitimi ile ilgili 5. testimi hazırladım. Konusu değerlerin sınıflandırılması değerli arkadaşlar. Özellikle yorumlara bıraktığınız isteklerle ilgili değerlendirmeleri yaparak değerler eğitimine biraz daha öncelik verdim. Değerli arkadaşlar, Bilgi Nesiller kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Henüz abone olmayan arkadaşlarımız varsa eğer ve bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz bu tür paylaşımlarım, soru çözümlerim, deneme çözümlerim, yine konu anlatımlarım ekranınıza düşecektir. Sınavınıza katkı sunması dileğiyle soru çözümüme başlıyorum değerli arkadaşlar. Soru 1. Spranger'in değer sınıflandırmasına göre sosyal değere sahip bireyler yukarıdaki özelliklerinden daha çok hangisine sahiptir? 1. Bencil değildir. 2. Entelektüeldir. 3. Nazik ve sempatiktir. Değerli arkadaşlar, cevabımız 1 ve 3 olacaktı. C seçeneği olacaktı. Spranger'in değer sınıflandırmasına göre sosyal değere sahip bireyler nazik ve sempatiktir ve bencil değildir arkadaşlar. Spranger'e göre entelektüel kişiler daha çok bilimsel değer tipine sahiptir. Dolayısıyla sosyal değere sahip bireyler değerli arkadaşlar Spranger'e göre bencil değildir ve nazik ve sempatiktir. Entelektüel değer ise arkadaşlar daha çok kişilerin bilimsel değerle ilgilidir Spranger'e göre değerli arkadaşlar. Soru 2. Yapmış olduğu kapsamlı araştırmalar sonucunda oluşturduğu temel sınıflamasında 10 temel değer grubunu belirleyip bu gruplara karşılık gelen değerleri açıklayan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Schwartz, B. Nelson, C. Spranger, D. Piaget, E. Rocchia. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktı değerli arkadaşlar. Schwartz olacaktı. Schwartz yapmış olduğu kapsamlı araştırma sonucunda değerli arkadaşlar oluşturduğu sınıflamada 10 temel değer grubu belirlemiş ve bu gruplara karşılık gelen değerleri sıralamıştır. Burada doğru cevabımız Schwartz olacaktı değerli arkadaşlar.
Soru 3. Schwartz'ın değerler sınıflandırmasına göre toplumsal adalet ve eşitlik isteyen, güzelliklerle dolu bir dünya ve dünya barışını isteyen, çevreyi koruyan, doğayla bütünlük içinde olan bir kişinin sahip olduğu değer tipi aşağıdakilerden hangisidir? A. Evrenselcilik, B. Uyarılım, C. Güç, D. Geleneksellik, E. Öz yönelim. Değerli arkadaşlar, cevabımız A seçeneği olacaktı. Schwartz'ın değerler sınıflandırmasına göre evrenselcilik değer tipine sahip olan bireyler anlayışlıdır, hoşgörülüdür, tüm insanlığın ve doğanın iyiliğini gözetmeye çalışan kişilerdir. Bu değer tipine sahip olan bireyler dünya barışını isterler, toplumsal adalet isterler ve eşitlik isterler değerli arkadaşlar. Doğayla bütünlük içinde olmaya çalışırlar ve çevreyi korurlar. Cevabımız A seçeneği evrenselcilik olacaktı değerli arkadaşlar. Schwartz'ın değer sınıflandırmasına göre toplumsal adalet, eşitlik isteyen, güzelliklerle dolu bir dünya ve dünya barışını isteyen, çevreyi koruyan, doğayla bütünlük içinde olan bir kişinin sahip olduğu değer tipi arkadaşlar evrenselcilik tipidir Schwartz'a göre. Evet, not almanız için önemli yerleri işaretliyorum arkadaşlar. Böyle ricalar da olmuştu. Değerli hocam, önemli yerleri işaretler misiniz test çözerken diyen arkadaşlarımız da olmuştu. Onların ricası gereği bu şekilde yapacağım. Spranger'in değerler sınıflandırmasına göre bireyin dini uğruna dünyevi hazları feda edebileceğini söyleyen kişilerin sahip olduğu değer tipi aşağıdakilerden hangisidir? A. Estetik değer, B. Kişisel değer, C. Sosyal değer, D. Dini değer, E. Politik değer. Değerli arkadaşlar, cevabımız dini değer olacaktı. D seçeneği olacaktı. Spranger'in değerler sınıflandırmasına göre bireyin merkezinde değerli arkadaşlar din varsa, yani dini uğruna dünyevi hazları feda edebileceğini söylüyorsa kişi, bu kişinin sahip olduğu değer tipi dini değerdir arkadaşlar. Dini değerlere sahip bireylerin merkezinde dini inançlar vardır, unutmayalım. Ve birey dini uğruna dünyevi hazlarını feda eder der Spranger değerler sınıflamasında değerli arkadaşlar.
Evet, önemli yerleri işaretleyecektik. Spranger'in değerler sınıflandırmasına göre bireyin dini uğruna dünyevi hazları feda edebileceğini söyleyen kişilerin sahip olduğu değer tipi. Değerli arkadaşlar, dini değer. Evet, devam ediyorum. Soru 5. Kültürüne ya da töresine bağlı ve saygılı olan bireyler Schwartz'ın değerler sınıflandırmasına göre hangi değer tipine sahiptir? A. Geleneksel, B. Güvenlik, C. Evrensellik, D. Uyarılma, E. Hazcılık. Değerli arkadaşlar, cevabımız A seçeneği olacaktı. Geleneksel olacaktı. Schwartz'ın değerler sınıflandırmasında kültürüne ve töresine bağlı bireylerin sahip olduğu değer tipi geleneksellik olarak ifade edilmiştir değerli arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Kültürüne ya da töresine bağlı ve saygılı olan bireyler Schwartz'a göre geleneksel değer tipine sahip kişilerdir değerli arkadaşlar. Soru 6. Schwartz'ın değer sınıflandırmasına göre başkalarına zarar verebilecek veya toplumsal beklentilere aykırı dürtülerin ve davranışların kısıtlanması şeklinde ifade edilen değer tipi aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazcılık, B. Güç, C. Başarı, D. Güvenlik, E. Uyma. Değerli arkadaşlar, cevabımız E seçeneği olacaktı. Uyma olacaktı. Schwartz'ın değer sınıflandırmasına göre değer tipleri şunlardır değerli arkadaşlar. Önceki videolarda da bahsettiğim için bazı sorularda bu değer tiplerini atladım. Bazı sorularda da açıklama gereği duyuyorum. Çünkü ilk defa videoyu izleyen arkadaşımız da olabilir. Ona katkı sunmak amacıyla önceki videoları izleyenler lütfen sabır göstersinler değerli arkadaşlar. Schwartz'ın değerler sınıflandırmasına göre değer tipleri değerli arkadaşlarım güç, başarı, hazcılık, uyarılım, özyönelim, evrenselcilik, iyilikseverlik, geleneksellik, uyma ve güvenliktir değerli arkadaşlar. Yukarıda açıklaması verilen değer tipi yani başkalarına zarar verebilecek veya toplumsal beklentilere aykırı dürtülerin ve davranışların kısıtlanması şeklinde ifade edilen değer tipi değerli arkadaşlar uyma davranışıdır. Uyma değer tipidir diyebiliriz.
Biliyorsunuz değerler arkadaşlar duygu, düşünce ve davranışların ürünüdür. Uyma davranışıdır dediğim ifade bu maksatlıdır. Yine Schwartz'ın soru 7. Schwartz'ın değer sınıflandırmasına göre ulusal güvenliğe önem veren ve toplumsal düzenin sürmesini isteyen bir kişinin sahip olduğu değer tipi aşağıdakilerden hangisidir? A. Uyma, B. Başarı, C. Güç, D. Güvenlik, E. Geleneksellik. Değerli arkadaşlar, cevabımız D seçeneği olacaktı. Güvenlik olacaktı. Schwartz'ın değerler sınıflandırmasına göre ya da değer sınıflandırmasına göre güvenlik değer tipine sahip olan bireyler ulusal güvenliğin sağlanmasını isterler. Toplumsal düzenin devam etmesini isterler ve değerli arkadaşlar toplumsal düzenin toplumsal düzenin yanında ailesinin de güvenliğini önemli tutarlar, ön planda tutarlar ve aile duygularına ya da aile güvenliğine bağlılık duygusu da vardır değerli arkadaşlar. Bu kişilerde, yani güven değer tipine sahip kişilerde değerli arkadaşlar. Tekrar edelim. Schwartz'ın değer sınıflandırmasına göre ulusal güvenliğe önem veren ve toplumsal düzenin sürmesini isteyen bir kişinin sahip olduğu değer tipi değerli arkadaşlar güvenliktir. Soru 8. Schwartz'ın değer sınıflandırmasına göre değişken bir hayat yaşamak ve heyecanlı bir yaşantıya sahip olmak gibi değerlere sahip olan bir kişinin değer tipi aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazcılık, B. Uyarılım, düzeltiyorum. <clears throat> A. Hazcılık, B. Güç, C. Başarı, D. Evrenselcilik, E. Uyarılım. Değerli arkadaşlar cevabımız E seçeneği uyarılım olacaktı. Schwartz'ın değer sınıflandırmasına göre değerli arkadaşlar heyecan ve yenilik arayışı içinde olan, yine heyecanlı bir yaşantıya sahip olmak isteyen bir kişinin sahip olduğu değer tipi değerli arkadaşlar uyarılımdır. Tekrar edecek olursak Schwartz'ın değer sınıflandırmasına göre değişken bir hayat yaşamak ve heyecanlı bir yaşantıya sahip olmak gibi değerlere sahip olan bir kişinin değer tipi uyarılımdır değerli arkadaşlar.
Soru 9. Aşağıdakilerden hangisi Nelson'un değerler sınıflandırmasında belirtilen değer grupları arasında yer alır? A. Ekonomik değerler, B. Araçsal değerler, C. Bireysel değerler, D. Estetik değerler, E. Evrenselcilik. Değerli arkadaşlar, cevabımız bireysel değerler olacaktı. Nelson'dan da bahsetmek gerekir. Nelson'un değerler sınıflandırmasından bahsetmek gerekir. Nelson da yine değerler eğitimi ile ilgili önemli çalışmalar yapmıştır. Değerli arkadaşlar, ekonomik ve estetik değerler Spranger'in değer sınıflamasında yer alır. Öncelikle onu söyleyeyim. Araçsal değerler ise Rokeach'ın değer sınıflamasında yer alır. Dolayısıyla evrenselcilik ise değerli arkadaşlar Nelson'un Schwartz'ın değerler sınıflamasında yer alan değer tiplerinden biridir. Düzeltiyorum. Evrenselcilik değerli arkadaşlar Schwartz'ın değerler sınıflamasında yer alan bir değer tipidir. Ancak bireysel değerler Nelson'un değerler sınıflamasında yer alır değerli arkadaşlar. Nelson değerleri 3 gruba ayırmıştır. Bunlar bireysel değerler, grup değerler ve sosyal değerlerdir. Dolayısıyla Nelson'a ait olan değerler sınıflandırması burada bireysel değerlerdir değerli arkadaşlar. Soru 10. Kişinin yakın olduğu kişilerin iyiliğini gözetmesi, yardımsever olması, bağışlayıcı olması Schwartz'ın değer sınıflandırmasına göre hangi değer tipine sahip olduğunu gösterir? A. Uyarılma, B. İyiliksever, C. Hazcılık, D. Uyma, E. Güç. Değerli arkadaşlar, cevabımız B seçeneği olacaktı. İyilikseverlik olacaktı. Schwartz'ın değerler sınıflandırmasında yer alan değer tiplerinden biri de iyilikseverliktir değerli arkadaşlar. İyilikseverlik değer tipine sahip olan bireyler yardımseverdir, dürüsttür, bağışlayıcıdır, sadıktır, sorumluluk sahibidir, gerçek arkadaşlık ve sevgiyi bilirler. Bu değer tipine sahip olan bireyler kişinin yakın olduğu kişilerin iyiliğini gözetirler der Schwartz değerli arkadaşlar. Tekrar ediyorum, kişinin yakın olduğu kişilerin iyiliğini gözetmesi, yardımsever olması, bağışlayıcı olması değerli arkadaşlar, iyiliksever değer tipine sahip olduğunu gösterir der Schwartz değerli arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, hazırlamış olduğum değerler eğitimi test 5 burada sona erdi. Yine değerlerin sınıflandırılması ile ilgili istekleriniz, talepleriniz doğrultusunda hazırladım. Sizlerden ricam, hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olunuz ve bildirim tuşunu açınız. Bu sizin sınava hazırlanmanız için hazırladığım konu anlatım testleri, yine soru çözümleri, deneme çözümleri ve bu tarz videoların size ulaşmasını sağlar değerli arkadaşlar. Katkınız için teşekkür ederim. Bıraktığınız yorumlar için teşekkür ederim. Beğenileriniz için teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı istirham ediyorum. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. İnşallah gireceğiniz tüm sınavlarda gönlünüze göre sonuçlar elde edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlık, afiyet diliyorum. Hoşça kalın. Kısa zamanda yeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Lütfen beni takip etmeye devam edin.